Merhaba arkadaşlar, önceki kullandığımız ofis koltuğu artık Hakk'ın rahmetiyle tanışmaya çok yakınlaştığı için kendisini tamamen ölmeden önce ASUS ROG Chariot R G B siyah oyuncu koltuğuyla değiştirdik. Bu videoda da ASUS ROG Chariot R G B koltuğu tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz ve kendisiyle yaşadığımız kısa süreli kullanım tecrübesini de sizlere aktaracağız. Koltuğu bize Asus gönderdi. Bunun için kendilerine tabii ki teşekkür ediyoruz ama koltuk gelmeden önce ben kendilerine şunu ilettim. Ben bir doksan yedi boyunda yüz yirmi iki kilo ağırlığında biriyim. Dördüncü ofis sandalyemi de emekli etmiş durumdayım. Senede bir kez amortisör değiştirmekten de bıktım. Bu koltukta da bu sıkıntılar olabilir, bilginiz olsun dedim. Ama Asus ürününe o kadar güveniyor ki bu ürünün önceki ofis koltuklarıyla asla bir tutulmaması gerektiği söylendi bana. Bakalım zamanla ne kadar haklı olduklarını tabii ki göreceğiz. Bunun için bolca vaktimiz olacak. Zaman zaman koltuğun dayanıklılığı hakkında da sizleri bilgilendireceğim. Özellikle bu koltuğun çok fazla meraklısı var çünkü. Ben önceki ofis koltuğumu mobilya imalatı yapan bir yerden almıştım. Bursa'da yaşayanlar bilirler. Bursa'da bu tarz yerler çok fazla var. Adamlar artık benden o kadar bıktılar ki beni gördükleri zaman yine mi sorun yaşandı abi diyorlar bana. En sonunda da bu koltukların bir istihap haddi olduğunu ve benim fiziğimdeki birinin bu ofis koltukları için biraz fazla ağır geldiğini söylediler. Yani artık bana sattıkları için bin pişman oldukları bu ofis koltuğunun sorunlarından bir nevi kurtulmak istediler. Neyse ki sonunda ASUS ROG Chariot R G B oyuncu koltuğu imdadımıza yetişti. Bizi ofis koltuğuyla yaşadığımız sıkıntılardan kurtardı. Tabii ki şimdilik ilerleyen zamanda bakalım ne olacak göreceğiz. Peki bu koltuk neden bu kadar övülen veya övgüyü hak eden bir koltuk? Şimdi tüm ayrıntılarıyla kendisini inceleyelim. Öncelikle tasarımından başlayalım. Asus bu koltukta direkt olarak süper araba şeklinde adlandırılan üst düzey arabalarda kullanılan koltuğun hissini sunmayı amaçlamış. Ve bu süper arabalardan birkaçının içine binme fırsatını yakaladığım için bunu neredeyse başardığını da söyleyebilmekteyim. Malzeme kalitesi falan her şey üst düzey ve aynı süper araba sınıfındaki arabalar gibi olmuş. Buradan kesinlikle tam puanı hak etmekte. Piyasada oyuncu koltuğu adı altında satılan bazı düşük fiyatlı koltuklar şekil olarak uzaktan buna benzeyebiliyorlar ama malzeme kaliteleri arasında dağlardan fazla fark var, onu söyleyeyim. Zaten koltuğun pahalı olma nedenlerinin en başında da bu var. Asus yapay deriden ve soğuk vulkanizasyon işleminden geçirilmiş yüksek yoğunluklu köpükten üretilen son derece sağlam yapı olduğunu belirtmekte. Bu yapının en güzel artısı sağladığı üst düzey konforun yanında aynı zamanda yaz sıcaklarını düşünerek nefes alabilen bir yapıda olması ve aynı zamanda temizlenme açısından da başınıza bela açmaması, yani kendisini temizlemek oldukça kolay.
Mesela kafa bandıyla devam edelim. Kafa bandı bu yüksek yoğunluklu köpükten üretilmiş ve Asus koltuğu bir doksan beş boyunda olanların da rahatça kullanabilmesi için tasarlamış. Kafa bandı aşağı yukarı ayarlanabiliyor. Bu şekilde uzun boylularda arkaya yaslandıklarında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Ben hatta boy sınırını biraz aşmış durumdayım bu konuda bildiğiniz gibi. Bununla birlikte hafızalı köpükten oluşan bel desteğine sahip ve ergonomik bir tasarımı var. Yani koltuk üzerinde istediğiniz noktaya konumlandırabiliyorsunuz. Cırt cırtlı dediğimiz bir durum söz konusu. İster belinize ister sırtınıza göre ayarlarsınız artık, orası sizin bileceğiniz iş. Gerçekten çok işe yarayan bir özellik bu. Koltuktaki rahatlığınızın belki de yarısını kendisi belirliyor diyebilirim. Büyük önem taşıyan kısımlardan biri de bu kol desteği, Asus dört D kol desteği diye adlandırmakta. Çünkü hareket kabiliyeti mükemmel. Yukarı aşağı hareket edebilmesinin yanı sıra yatay konumunu içe dışa ve sağa sola şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda ileri geri de hareket edebiliyor. Yani tamamen sizin rahatınıza göre istediğiniz ayara getirip kullanabilmeniz mümkün. Bu kısımda deri kullanılmaması çok iyi çünkü kollarınız bu deriyi gerçekten bir ayda mahveder. Koltukta kötü bir görüntü oluşuyor bu şekilde. Ofis koltuklarının birçoğunun bu kısmı deri mesela. Benimkiler soyulmuş muz kabuğu gibiydi. Yani üç kere değiştirdim ben. O yüzden bu koltukta rahat şekilde kollarınızı dayayabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Alt kısmın yumuşaklığı o kadar iyi ayarlanmış ki ne sizi rahatsız edebilecek kadar sert ne de sanki böyle pamuklar içindeymişsiniz gibi yumuşak. Tam olması gereken kıvamda diyebiliriz. Ben kullanımda gerçekten çok rahat ettim. Bir de bacaklarınızın altına gelen kısım yere doğru eğik şekilde değil. Bu da koltuk üstünde vücudunuzun daha rahat etmesini sağlayan önemli etmenlerden biri. Peki koltuk arkaya ne kadar yatabiliyor? Birçok ofis koltuğunda bu çok sınırlı oluyor bildiğiniz gibi. Bu koltuk yüz kırk beş derece açıya kadar arkaya yatabilme özelliğine sahip ve hemen anında normal konuma da dönebiliyor. Yani mesela sistem bir güncelleme yapıyor ya da bir oyun indiriyorsunuz ve bu süre içerisinde dilerseniz ayaklarınızı bir yere uzatıp kendisi üzerinde biraz kestirebilmeniz de mümkün. Aynı zamanda isterseniz koltukla birlikte eğilip kalkma şeklinde de kullanabilirsiniz kendisini. Sol taraftaki mandalla bu kısmı serbest bırakıp kilitleyebiliyorsunuz. Sağ taraftan da yükseklik ayarını yapabiliyorsunuz. E tabii bu iki özellik zaten ofis koltuklarında da standart haldeler büyük ölçüde. Ama yüz kırk beş dereceye kadar yatabiliyor olması kendisinin güzel bir artısı. Gelelim tekerleklere. Ben önceki koltuğumda kırılmazlık garantisi olan tekerleklerden taktırmıştım. E, hakikaten de kırılmamıştı. Burada haklarını yemeyeyim. R O G Chariot'taki beş ayaklı tabanda sağlam destek için güçlü alüminyum alaşımdan üretilmiş. Zaten kurulumda bile anlıyorsunuz, kolay kolay tekerleklere zarar gelmeyecek şekilde tasarlanmışlar. Gerçekten çok sağlam ve bir güzel yanı daha, tekerlekleri kilitleyebiliyorsunuz. Kilitlediğiniz zaman zemine sabit kalıyorsunuz ve oyuna kendinizi kaptırdığınızda istem dışı sağa sola savrulmuyorsunuz. Bu da yine güzel artılarından biri.
Koltuğun arka tarafında ise bir oyuncunun ihtiyacı olabilecek şeyleri asabileceği kısımlar bulunmakta. Mesela kulaklık, gamepad, minik çanta gibi eşyalarınızı buraya asabilmeniz mümkün. Ama ağırlığın iki kilogramı geçmemesi tavsiye edilmekte. E, tabii ki yani bavul gibi kullanılacak halde yok bunun. Görsellik açısından da göze hoş gelecek şeyler asılabilir. Güzel bir detay olmuş. Ve geldik en can alıcı kısımlardan birine, kendisinin R G B desteğine. Bu özelliği bilerek en sona bıraktım çünkü koltuğun tüm özelliklerini anlattıktan sonra bu konuya yoğunlaşalım istedim. Koltuğun ön tarafında ve arka tarafında R G B desteği bulunmakta ve gerçekten mükemmel göründüklerini söyleyebilmekteyim. Benim çok hoşuma gitti. Sade bir tasarım olmuş, yani çok yeterli bir R G B desteği verilmiş. Fazlası gerçekten kötü olurdu. Bu gayet yeterli. Tüm kontrolü sağ taraftan yapıyorsunuz. Koltuğa oturduğunuz zaman siz R G B ışıklandırmayı göremeyeceğiniz için ayar kısmına oturduğunuz yerden ulaşamayacak olmanız çok büyük bir problem değil. Koltuğa oturmadan önce ayarınızı yaparsınız ama yine de keşke bu ayarları Armoury Crate üzerinden de kontrol edebileceğimiz bir bağlantı şekli olsaymış, çok güzel olurmuş. Kontrolcü üzerinden R G B hızınızı, R G B efektleri arasındaki geçişleri, yedi tane efekt var tabii ki. Bu efektler arasındaki geçişleri sağlayabiliyorsunuz. R G B parlaklığınızı ve R G B renk geçişlerini ayarlayabilme imkanınız var. Size en uygun şekil hangisi ise artık ayarınızı buna göre yaparsınız ve o şekilde kullanırsınız. Ben R G B desteğini çok fazla beğendim. Tabii bunun için bir powerbank'e ihtiyacınız olacak. Görmüş olduğunuz bu çantaya powerbank'i yerleştiriyorsunuz ve U S B kablosuyla bağlantısını yapıp R G B ışıklandırma için ihtiyacı olan gücü koltuğa sağlıyorsunuz. Kutu içinden bir powerbank çıkmıyor, onu söyleyelim, onu sizin almanız gerekiyor ki zaten çoğu insan powerbank kullanmakta artık. Muhtemelen elinizde bir tane vardır. İsterseniz çantayı koltuktan söküp kullanabiliyorsunuz da. Cırt cırtlı yapıya sahip olduğu için koltuktan kolayca sökülebilmekte. Bu da güzel düşünülmüş. Bu tarz küçük çantalar çok lazım olabiliyor çünkü. Evet, kendisini genel olarak değerlendirmemiz gerekirse Asus hakikaten vur demişler, öldürmüş diyebiliriz. Benim ofis koltuğunu bana satan mobilyacı arkadaşlara bunu göstersem sanırım şok geçirirler. Biraz hafif olsa kesinlikle gösterirdim ama gerçekten çok ağır, oraya kadar taşıyamayacağım kendisini. Önceki koltuğumdan belki iki kattan fazla ağır diyebilirim. Bu da ne kadar kaliteli ve dayanıklı malzemeyle üretildiğinin bir kanıtı tabii ki. Koltuk hakkında zaten tüm artıları saydık. Her şey ultra üst düzey durumda resmen. Tekrar aynı artıları saymakla vakit kaybetmeyelim. Peki eksi olarak söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Dediğim gibi kontrolcü ile Armoury Crate içindeki AuraSync bağlantı kurabilseymiş tadından yenilmez bir durum ortaya çıkarmış.
Bu bir eksi değil de eksiklik diyebiliriz aslında, çünkü her şey mükemmele bu kadar yakınken öyle bir desteğin olması da koltuğun tamamlayıcısı olurdu. Ama o da artık nazar boncuğu olsun diyelim, yapacak bir şey yok. İtopya'da R G B'siz olan versiyonu bulunmaktaydı en son baktığımda. R G B'li olan stokta bitmiş sanırım. R G B'siz olanda da özellikler zaten aynı, sadece R G B'si bulunmamakta. Artık başka yerlerde R G B'li olan stoğu var mı diye araştırmasını siz yaparsınız. Asus R O G Chariot R G B oyuncu koltuğuyla süper bir iş başarmış. Donanım olarak hiçbir eksiğiniz yoksa, ofis koltuklarını kırabilecek ağırlıktaysanız, uzun boyunuzdan dolayı her koltukta rahat edemiyorsanız veya ortalama bir boy veya kiloya sahip olsanız bile böyle bir ürünü bir kere satın alıp rahatınıza bakmak istiyorsanız kendisi kesinlikle size istediklerinizi fazlasıyla vermekte. Ama buna vereceğiniz para bütçenizi darmadağın edecekse veya almak istediğiniz bilgisayardan çok fazla bütçe kısmak zorunda kalacaksanız o zaman paranızı sizin için daha uygun olan alanlarda kullanmanızı tavsiye etmekteyim. Bütçe durumunuz burada en önemli etmen, onu unutmayın. Bu veya başka herhangi bir ürün alırken maddi anlamda darmadağın olacağınızı hissediyorsanız hiçbir ürünün bu zor duruma düşmenizi sağlamasına izin vermeyin. Evet, umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bize desteğin en büyüğünü vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.